Sen de kal. Gitme. Sensiz anlamsız zaten her şey. Umudun korku tünelinde sarhoş raylar gibi insanlar. Kaf Dağı'nın ardına saklanıp gülüşlerinin içtenliği, dramatik bir tiyatro sahnesi bedenler. Gitme işte, yaşadığın mekanlar ol ve büyüt zamanı. Zamanın kırıntıları kaplasın göğünü sözlerinin. Gitme, ellerinde gitmesin sonra. Gitme, güneşe doğru büyük bir tutulmanın ortasında. Yapayalnız geldiğimi farz et tenine doğru. Puslu ve korkutucu dağların yamaçlarında, soğuk ve karlı yollardan sana uzansın yüreğim. Gitme, fırtına dokunmasın yüreğine, soğuk işlemesin bedenine. Yollar dostlara uzanır gibi uzansın, tutsun ellerimizden. Gitme, dudakların da gitmesin sonra. Gitme. İklimlerin telaşı vurmuşken ruhumuzun gelgitlerini, bulutlar ovalara doğru dağılmamışken henüz, ağaçlar eğilip bükülmeden, yollara duraklar kurgulanmadan, karanlık tutunmadan evlerin çatılarında gitme. Gitme, sensiz yok olmuş zaten umutlarımız. Bir ceylanın gözlerinde hüküm süren yalnızlık. Gitme, gözlerin de gitmesin sonra. Dudakların dokunur, kokun kalır tenimde. Sen de kal lütfen. Git ya da. Yokluk sensiz anların kuytularını saklar. Dilimizdeki öfkeleri sarar derinden bir suskunluğun çukurunda. Yaşlı bir bastonun gölgesi yürür Arnavut taşlarının küskün griliğinde. Taşların kıvrımlarında, kenarın boşluğunda palazlanıp, dengenin bozulduğu anlarda, sana dokunmalarda git. Yaşlı yağmurlar eşliğinde, hayatın seslerinde git. Ama ellerin, onlar gitmesin işte.
Git, zambak rengi bir grubun renklerinde kalsın her şey. Her şey kadar büyük bir intizamın sarılması sabaha ağarsın. Can kırıkları içinde yayılsın kocaman gülümsemen. Git sonra yine gelme, mucizeye benzer yoksa kokuna alışmak. Sonra kaybolmak var, ellerinden tutmak var bütün gece. Git işte ruhumuzu saran bir tekkenin dört mevsiminde. Ama dudakların, onlar gitmesin işte. Git, menşein toprak, menbaın su gibi çağlayıp. Ateş yakmaz varlığını ansızın ateşle eğer, kor yakmaz. Geleceğe sen yağarsın ateşinde küllerinde, yağarsın. Git ama git, sarsılsın gök, yansın denizler, buharlaşsın. Gelse de tüm evren avuçlarına, her dokunuşunda canlansa hayat. Git işte git, dönmeden arkana, sonsuz kez bakmadan gözlerime. Ama gözlerim var ya, onlar gitmesin işte. Ellerin dokunur, gözlerin kalır tenimde. Sen de gitme ne olur.